Merhaba arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir çalışma yapacağız. İğne oyası çiçeklerinin içerisinde tohum olarak kullanabileceğiniz güzel bir e, yapımı da kolay olan tohum çalışmalarımız var. İğne oyası ile yapmış olduğumuz. Bunda tığ kullanarak alttaki e, burgulu olan yerini yapacağız. Üzerine de iğne oyası çiçeklerimizi yaparak tohumlarımızı tamamlayacağız. Bunları için isterseniz bu şekilde ip boylarını kullanarak e, ölçü olarak veyahut da metre olarak önünüze koyarak herhangi bir ölçü kullanarak da bunu uygulayabilirsiniz arkadaşlarım. Tığ olarak ben ince tığlardan kullanıyorum, yirmi iki numara. Daha kalın da olabilir. İp olarak da iğne oyası iplerimizden olan Oyalı'nın iplerinden kullanıyorum. Şu anda kullanmış olduğumuz ipimiz yedi yüz yirmi sekiz numara olarak ve dört katlı olan Oyalı'nın iplerinden. Bu iplerden elimizde yoksa diğer normal oya masralarından da aynı şekilde uygulayabilirsiniz. İpimizden biraz ayırıyorum. Elimden bakın bu şekilde sihirli ilmek dediğimiz ilmeğimizi yapıyoruz. Burada bir zincir çektim ve parmağımdan çıkartıyorum bakın. altı santim veya yedi santim daha kısa da yapabilirsiniz. Ee, ufak olarak daha küçük düşünüyorsanız tohumları daha kısaltarak da uygulayabilirsiniz. Bakın ben burada altı santim ve altı buçuk santim kadar olan ölçülerde kullanacağım. Veyahut da bu şekilde ipimizi koyarak da yan çevirdiğimizde ölçü olarak da kullanabiliriz. Tığımızı kendimize doğru bu şekilde büküyoruz ipimizi. elli altmış kere sarmamız yeterli olacaktır. Bakın, büküldüğünde bu rahatlıkla anlaşılabilir arkadaşlar.
Biraz daha kameramızı netleştirelim. Bakın, büktük. Tam ortasından elimizden tutalım ve ikisini birlikte bükelim. Bu ortadaki halkamızdan tığımızı geçirelim. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bakın, birinci olan burmuş olduğumuz yeri yaptık. Bunun tepesine tohumlarımızı çalışacağız. Tekrar ip veyahut da ölçü kullanarak her iki şekilde yapabilirsiniz. Büküyoruz kendimize doğru. on dört, on beş, on altı. Evet arkadaşlar, kırk kere sardım. kırk da yeterli oldu. Bakın, ikiye katlıyorum. Elimle büküyorum ikisini birlikte. İkinciyi de tamamlamış oluyoruz. Aynı halkamızın içerisine batıp bir zincir çekiyorum. Bu şekilde beş kere yaparak tekrarlıyoruz. Bunların birini büyük, birini biraz daha küçük yaparak o şekilde de yapabilirsiniz. Aynı halkanın içerisine sihirli halkamıza beş kere yaparak bunu tamamlıyoruz. En son bir zincir daha çekerek burada ipimden bir miktar ayırıyorum. Ve buradaki halkamızın başlangıcındaki ipimizi çekiyoruz. Birleştirmiş oluyoruz arkadaşlar.
İki ipimizin ucunu bağlarsak açılma yapmayacaktır. Bunları istediğimiz çiçeklerde kullanabiliriz. Bunların üzerine sık iğne şeklinde üç kere batıp eksilterek o şekilde de yapabilirsiniz. Veyahut da benim şimdiki yapacağım gibi daha kolay olanı da göstereyim size arkadaşlar. Bilhassa küpeli çiçeklerine ve diğer çiçeklere çok yakışıyor. Tesbih çiçeklerine aynı şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Büktüğümüz için burada çok kalın e, iğne değil de biraz daha iğnemizi ince kullanırsanız daha rahatlıkla yapabilirsiniz. Düğümümüzü sabitliyoruz. İçerisine iğne oyasından bu şekilde çok büyük olmayan kirpiklerimizden yapalım. Bunu üç veya dört kere de aynı şekilde yapabilirsiniz. Yapmış olduğumuz yeşilimizin üzerine zürafalarımızı yaparak burada üç veya dört kere bu kirpik çalışmalarını arkadaşlar boyunu ayarlayarak her birinin tepesine batıyoruz. Arada ipimi kesmeden yapıyorum. Yaptıktan sonra arasını makastan keseceğiz.
bir, iki, üç ve dördüncüyü alarak hepsini birlikte üzerine iğneme ipimi atıyorum. Düğümümü sabitliyorum. Bir yanındakine yaparak bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yaklaştırarak düğümümüzü attık. İçerisine dört kirpiğimizden yapıyoruz. Bunu aynı şekilde üç taneden de yaptığınızda yine olacaktır. Hepsini iğnemize topluyoruz ve düğümümüzü atarak sabitliyoruz. Uzatmış olduğumuz aradaki iplerimizi keselim. Hafif çakmakla tuttuğumuzda kalan iplerimizi de yakıyoruz. Suni ipeklerde yakmasak da açılma yapmayacaktır düğümlerimizi sık attığımızda. Biz yine hafif bir şekilde tutarak yakmış olduk arkadaşlar. Bu da diğer tohumlarımızı çalışmıştık. Bu şekilde tohumlarımızı hazırlıyoruz. Burada yine yapraklarını hazırlamış olduğumuz örtümüz var. Arasına küpeli çiçekler yapacağız ve bu tohumları da içine geçirerek kullanmış olacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızdan paylaşırsanız memnun olurum.